ki. Bölüm iki yirmi yedinci videomuzu.
Bilmiyorum, deneyelim. Gel deneyelim. Gel deneyelim.
Orayı dene, orayı dene, orayı, tam orayı dene.
üç, iki dal dal dal.
Bölüm iki yirmi yedinci videomuz Yorumlama.
Bölüm iki.
Direkt gel.
Evet.
<laughs> Nefes alıyorum bak.
<laughs>
Ay, onu, onu diyoruz herhalde.
Alış alış abi.
üç, iki dal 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 dal.
Diye nefes alıyor adam orada.
Direkt gel.
<laughs>
Tuttu.
Çekmişsin, çekmişsin bildiğin.
Başladı.
<laughs> Çekmişsin diyor bir de.
Ya abi T R bir jungle geldi yine.
Bak bak Hasan'a bak.
Hasan'a bak.
Taş atıyor.
Taşını attı kaçıyor.
Oğlum bak yine aynı şeyler.
Bak abi aynı şeyleri deyip duruyor.
Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya.
Minyon
Kürtler.
Arkada da osuruyamıyor bir de.
<laughs>
Al sana bir gaya, nereye dersen gaya
Ayaz, Ayaz ne alaka?
Evet, Ayaz, Ayaz ara ara.
diye ses geliyor.
Gelmeni
Oğlum ben nereden görmüşüm lan Ayaz'ı?
Bilmiyorum.
Tuttum alırız
Direkt
Arkadan tuttum.
kanka. Ya kanka şunu demesen var ya çok tatlı çocuksun da.
Değil
Tuttuk. Avradını sikeyim.
Ma.
<laughs>
Bak hayır hayır <laughs> hayır, bırak kötüydü, bırak kötü. <laughs>
Bak. Hani şey şey <laughs> şey yani.
sıfır yirmi beşe geliyor şimdi iyice.
Bak ben ilk başta ilk başta küçük bağırmaya başlıyorum, tamam mı?
Fix.
Bak tam şurada.
He.
Direkt
Ya kanka şunu
Bak.
Bak şurada mesela çok
demesen var
Şş, şurada sta stun yiyor ya, stun yedikten sonra başlıyor zaten her şey.
tatlı diyorsun böyle. Kanka sen burada yavaştan acı çekiyorsun, tamam mı? Ondan sonra benim bağırışlarım devam etmeye başlıyor. Böyle devam ettikçe devam ediyor ve sen böyle durmadan acı çekiyorsun ve durmadan acı çekiyorsun böyle.
Sağırlaşmaya iyice. Kanka sen yüzde yüz duyuyorsun ya sesi.
ya çok
Ben yüzde üç yüz duyuyorum orada, anladın mı?
<laughs>
Öyle bir şeydi o. <laughs> Bir de bak, bir de telefondan bağlanmışım sadece. Öyle düşün yani. Odanın içine nasıl bir izlenim bıraktığını.
<laughs> Bak burada küçükten başlıyorum.
<laughs>
Sen küçükten kanser oluyorsun, ondan sonra devam etmeye başlıyorum bak bak.
tatlı çocuksun da.
Tuttuk.
Bak bak.
Tatlı çocuksun da diyor.
Avradını sikeyim.
Aha bak bak bak.
Ma.
Acı çekiyor.
<laughs>
Tamam.
Bir de çalıyor minyonları ya.
Of.
Delirdim delirdim delirdim.
<laughs> Baba baba sıfır yirmi beş abi.
Bak bak.
<laughs> Ah.
<laughs> Vaa.
<laughs> Oğlum
Oo dedi bu sefer de oğlum aynıydı yani
sesle birlikte uyumlu.
Evet.
baksana.
Evet.
<laughs> Allah. <laughs> Ağza bak.
Darış onu sen mi dedin lan az önce? Allah diye.
Yok oğlum sen dedin onu.
<laughs> Ben mi dedim?
<laughs> Adam kendi sesini karıştırdı.
Darış konuşmuyor ki. Oğlum
Bak bak ağza bak. <laughs> Büyük parçayı atmış ağza bak bak.
hanginiz konuşuyor?
<laughs> Vurun adam.
Kanka bak geri sarsana bir, geri sarsana bir. Bak bir.
Sanki yüz kilo kaldırıyor.
Ağzına Veigar ulti atıyor bak, ağzına atıyor. Bak bak ağza bak. Bak. Ağzı.
Oha harbi lan.
Oğlum çok iyi.
Oğlum ben orada ben orada <laughs> ben bağır- ben hep bağırmaktan bu video reaksiyon verirken de gülmekten hiçbir şey anlamadım ben ama.
Sen zaten bağırmaktan bir şey duymamışsındır orada. <laughs> O Yasuo Q'su çok iyiydi benim ya.
<laughs> Oğlum onu nasıl bulmadık biz? Bunu nasıl bulamadık?
Onu biz nasıl... Kanka onunla nasıl o kadar fazla gülebiliriz ya?
Neredeki o?
Ben onu anlamış değilim.
Kanka çok komikti çünkü o. Ama neredeydi o video ya? Ama şu, şu videoda, şu videoda. O, o kesinlikle şu videoda bu arada.
Hangisi ya?
Bunun devamında.
Bunda devamında değildir ya.
Kankacı çok eminim öyle. Var mı? İddiaya var mısın?
Değil değil. De yokum da.
Mermi tutma.
<laughs> Sarsana sarsana.
Bu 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 ben buraya hatırladım.
Tamam sar bir. <laughs>
<laughs>
Oğlum ya.
Bak bir de bak bak bak. Bitirmişiz her şeyi bak yaptığımız şeye bak. <laughs>
<laughs>
Oğlum harbi kırk dakika boyunca bunu izliyorum yapıyormuşuz ama.
Abi çok iyi ya. Bunu mu oynuyoruz?
kırk dakika boyunca geri kalanını.
Oo. Dur neyse ben bir onu oynayayım ya.
Keçi reaksiyon, keçi reaksiyon.
İyi ki hatırlattın kanka, ben bir oynayayım.
Reaksiyon nasıl o videonun ismi neydi ya?
Ne bileyim, League of Legends bir şeydi ama ya.
Salla.
Hmm.
Dur ilk reaksiyon videomuz bu değildi değil mi Kerem?
Hatırlamıyorum ki ya. Kanka <clears throat> ergen orospu çocuğu git şey mi acaba?
Abi adam da balığı bu Eskişehir olayı.
O neydi ki? Ha. <laughs> Kerem'le Wallpaper Engine.
Evet evet onu gördüm ben de onu diyecektim.
Abi. C S. Bu, bunu zaten yarısında ban yiyoruz ama.
<laughs> Evet ben.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Hasan ilk başta yiyor, sonra sen yiyorsun.
Bu ne la yap bir yapmış diye yazmış. Kesin yap bir.
Yap bir.
Bekle dur.
<laughs> Dur yap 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 böyle bir.
Yapayım.
Al işte sesiyle yapacak bak kesin.
Oo.
<laughs> Tamam bak.
<laughs> Bu neyin sesiydi ki?
Ne yapıyor? Ananı sikeyim. <laughs> Böyle ananı sikeyim oyun kapandı. <laughs> Oyun kapandı dur.
Adam altı F dört attı.
Ha. Ananı sikeyim. Yap bir.
<laughs>
<laughs> Klavye kafayı vurdu.
Cips yiyeceğim bir sana.
Ne oldu?
Oğlum ya. Kanka Sophie Rey'nin niye videosu varsa adam?
Aa.
Benim oyumu kapandı ama.
Krev açtım ben. Krev açtım ben bir tane.
Are you crew?
Ben, ben böyle oyunun anasını sikeceğim kanka şimdi Risk of Rain mi oynasak ya?
Yap be. Oğlum o zaman riski.
Wolf Team nürtler diyor kanka. Wolf Team açsana.
O bizim Wolf Team oynadığımız video. O çok iyi de.
Harbi mi? Açsana bir.
Dur ya oğlum bizim çok fazla şeyimiz var burada. Dying Light videolarımız var. Upuzun upuzun.
LOL üç kişi. Oo onlar kanka hiçbiri izlenmiyor biliyor musun?
üç saatlik ya bak şu üç saatlik video. Kısa yazmışım bir de video.
Bu zaten kanka. <laughs> O zaten en büyük.
Kanka şu çok komikti ya. Keşke bunu önceden kayıt alaydım.
Bu ne, geliyorum geliyor mu diyor. Oo sağır oluyor direkt.
Ne oluyor oğlum bu ses niye böyle? Ben de sarı oldum.
Hayır. I made it.
Harbi oğlum.
<laughs> I made it P C.
<laughs> Bak bunu ne yapıyorum biliyor musun? Biz o zamanlar evet evet.
Ha, ha Alek'in bilgisayarını kapatıyordum burada, hatırlıyorum.
Kanka ya, ya- aynen şey vermiş bana bu.
Sonra ben geliyordum buradan sonra da zaten.
İz, şey vermiş. Ananı sikeyim. Yetki verdi işte bilgisayarına. Ben de hani
Oğlum Kerem'le bir şey yazmışız orada yukarıda bir. Onu gördüm. Kerem'le bir şey yazıyor bak. Kerem'le bak aşağı bir aşağı kaydır mouse. Ha o.
robot seks.
Bu ne? Oğlum bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne lan?
O yediler.
Razer mouse geldi.
Tek yumrukta Allah'ına kavuştu.
<laughs> Boş videoymuş ya.
Çok da eğlendik işte ne güzel. Abi şu Left dört'tekiler çok güzeldi.
Oo onlar zaten Prime. Hasan vardı onda.
Prime Prime. Oğlum üç yüz yirmi tane video var la.
Oha ama hiçbiri izlenmiyor. Nasıl bir şey?
Kek olarak. Çünkü yarısından hepsi liste dışı.
Liste dışı evet. Salla ya. Bura bizim şey gibi işte. O pavyon. Oğlum Wolf Team videosunu açsana lan.
Tam evet.
Çok merak ettim ha.
Burası biz burası bizim mahalle amına koyayım.
Çok merak ettim o Wolf Team videosunu var ya. Ne yapıyoruz ki acaba?
Altımı sıçacağım.
Ne diye Wolf Team indirmişiz? Ben de onu anlamış değilim ya.
Kanka arada bir bizim Wolf Team ülkücü şeyleri tutuyor ya.
<laughs> Harbi niye böyle oluyor?
Nükleer yazdım değil mi?
Ne bileyim Wolf Team yaz çıkar zaten ama. He. Bu ne oğlum?
Araba falan değil mi o ya? Oğlum ben bunu bin dokuz yüz bin dokuz yüz bin dokuz yüz
Harbi bile oynuyoruz bir de.
Harbi oynuyorsun.
dokuz yüz yirmi x bin seksen yaptım.
Butun kapı üç yüz yetmiş sekiz sınır ama.
Hesap dizmece.
Geçsene azıcık. Azıcık geçsene burayı. Oo, kurt taklası bak bak.
Amına koyarım böyle.
<laughs> Ulan kanka M H P'liler kapışıyor.
Kırmızı takımda ölen yok.
Harbi ama Devlet Bahçeli.
Hadi lan. Buna çakacağım şimdi seni.
Kim var? Efe mi?
Haydi Baran.
Efe de arka. Efe mi var?
Efe var değil mi orada?
He.
Haydi Baran.
Takım arkadaşına saldırıyoruz.
Anam birine kafa
Ha, Efe var.
Kırmızı takım önde.
Efe, Efe ne yapıyor bak? Efe duruyor.
Efe Efe çok random
Kazanıldı.
Rengi değişti.
burada bir de.
Harbi.
Tutturdum.
Yaparız.
Siktir git dur.
<laughs>
Orospu.
Oğlum.
Sikerim kapat oyunu.
Gel lan.
yedi tane vurmuş oğlum, ben yedi tane vurmuşum ya.
Oğlum ben manyak gibi oynamışım.
Kaç.
Ya ben bir dakika.
Ya sallama ya.
Ben gardiyan kurt alıyorum.
Kanka diğer kurtları niye seçemiyorum?
Gelen V S. Kurtardıracaksınız.
Gardiyan kurt oluyor.
Kırmızı takımda ölen yok.
<laughs>
Orospu çünkü Kerem. Efe sal bak bak. Dur.
Oyna.
Efe sal bak bir yapayım.
Merak etme Yercan.
Oyna.
Oyna.
Efe'yi Efe, Efe'yi vurmuşum bak burada.
Öldü ama. <laughs>
Oyna.
Bak bak.
Merak etme Yercan.
Gördüm, bak bak oyna oyna yapıyor bir daha.
Oyna.
Oo çok iyi ama. Ege hadi abi.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ana yedim lan onu.
Tabii Yercan.
<laughs>
Yercan.
Değiştiremeyeceğim.
Abi oynasak bir daha Baran.
Hayır oğlum.
Orospu Efe ama şey Kerem.
<laughs> Nütler iki diye.
Oğlum buraya bir şekilde çıkıyorduk var ya.
Evet bunu
O evet onun ko-
Kırmızı takım önde.
bunu spamlıyorum bir de.
kombisi vardı.
Kazanıyor.
Yaptım.
Bunun taktikleri vardı. Biz buradan çıkıp çıkıp duruyorduk.
Ha, A D S mi? Öyle bir şey yapınca çıkıyordu buradan.
Adam at ezberlemiş ya.
Oğlum biliyor musun bunu? Kaç yıldır oynadım yani bir zahmet. <laughs> Konuşamıyorum bir de.
Salama.
Abi içimdeki Wolf Team duygusu.
Sus lan be.
Brawlhalla'dan nefret ediyorum, çok iyi ya. Oğlum çok fazla rage içeren bir video yani.
O, o öyle. Bir de arkada benim şarkı çalıyordu.
Ha, arkadaki şarkıyla uyumu on numara zaten.
Evet ben ben deleniyorum, şarkı deleniyor.
Oğlum ben niye konuşamıyorum ya? O o yapıp duruyor mu?
O değil mi o şarkı?
Bak.
Gireceğim kanka bak vallahi ya.
Evet.
Bu herifler böyle nasıl sakin oynayabiliyor
<laughs>
Ben bu şarkıyı ge- geçen gene gördüm.
ya?
Hayır, silah alabilir miyim?
Bu herifler nasıl oynayabiliyor ya?
Hadi oğlum tutamıyor elim. Tut, elim tutmuyor bak.
O burada çok gerizekalı gibi oynamıştız bu arada cidden.
Kanka eliniz var ya şu an oyunun var ya ben.
Kanka benim elimi niye? Yok bizde değil de yani onların yetenekleri falan böyle çok delilendirdi bir süre sonra.
Evet.
Ne yapalım?
Oğlum bana baksana ne yapıyorum?
Ben bana
Kanka herif ölmüyor. Öl artık.
Sen skill spamlamaya başlamışsın.
Abi nasıl tutmuyor? Nasıl tutmuyor?
Evet kanka delirdim çünkü o, o gün.
Allah Allah.
Ben mal mıyım abi? Niye? Siktim.
Baksana oğlum mal mal vuruyorum yani.
<laughs> Sana falan koyuyor.
Kanka sakin ol. Zaten öldüm.
Dur adama vuruyordum, tam adama vuruyordum.
Abi aynı şeyler var ya.
Ay amına koyayım ya. Lan kom Atamıyorum ya.
Bunu bir daha ikinci versiyonu çekek mi ya?
Atamıyorum. Kanka bu kadar delenirsek çekeriz yani.
Rage versiyonu değil de normal Brawlhalla.
Tamam neyse. Neyse. Ama şu eldiven gelirse oyunu bitireceğim.
Çekelim abi.
Brawlhalla sakin olmaya çalışma simülatörü diye.
Ama kanka bak bu hitbox ne ya? elli kilometre var aramızda ya.
<laughs>
elli kilometre var var. Nasıl koşup gelebiliyorsun hemen oraya?
Dana dana.
Oğlum benim bir canım yok muydu lan az önce?
Allah. İki canım vardı. Allah bu Breaking Bad
Var ya bunların ben
Aa görmedim ben onu.
şarkısını çalacağım şimdi.
Breaking Bad'deki var ya şu an meti yapacağım yani az kaldı.
Kanka.
<laughs> Ne alakaysa bu.
<laughs> Abi o kadar delirmişim ya.
Mef. Kanka adam niye ölmüyor? Bu yetenekler beni çok sinir etmişti var ya.
Amına koyayım.
Evet ya oğlum çok pis var ya.
Attırıyor tutturup tutturuyordu yetenekleri, ben de dojlayamıyorum.
İki, kanka full aynı şey
La öl artık. Ha.
Şimdi şimdi tutturamazlar ama yani güzel tarafı.
atıp duruyordu. Muhtemelen kanka.
Çünkü biz biliyoruz abi yani. Şu scale videosu çok komik ya.
Kanka girelim diyeceğim de Brawl şeyimiz var. V P N var şu anda. Girilmez.
Anca izle zaten.
V P N bozuyor abi. V P N bozuyor.
Anca izle zaten Kerem sen de.
Ne inancı edeceğim oğlum. Her gün çekip çekip duran sensin <laughs> anladın.
<laughs> Oğlum ama kışın ben ya böyle soğuk olunca, kışın olunca tamam mı?
Çekesi gelmiyor.
Ben hayır hayır tam tersi, ben hasta oluyorum. Benim nedense taşaklar böyle
<laughs>
fazla çalışmaya başlıyor.
Abi benim elim şey oluyor. Üşüdüğü için.
Herhalde biraz da onun da şeyi de var. Dana dana dana.
Abi yarısı on beş saniye var. Şu ne lan? Roof yazıyor. Ru ne roof mu yazıyor? Rol mu yazıyor? Ne yazıyor? Real real. Okuyamıyorum ki onu.
Oo, burada Alek'le delleniyoruz.
İki Kezban bir G T A abi ya.
Burada Alek'le delleniyoruz. Bunu hatırladım.
Oh my.
Buna dellenmiyoruz.
İki Kezban bir Glee.
Buna da buna delleniyor.
Yok lan bunda değildi.
Bunda bunda.
For something better.
Var ya bu geceler çok acayip hissettiriyordu.
Kanka bir yaz olsa da
Uh, the heavy attack.
bir daha bunları yaşasak ya.
Uh,
Nerede delleniyoruz?
Bir bakımdan eğlenceli, bir bakımdan kötüydü ya bence.
Burada delleniyoruz galiba.
oh.
What the fuck?
Oh!
<laughs>
Yo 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 yo. Alek'in sesi gidiyor amına.
Bir anda böyle. O bir tane kurtlar sofrası şeyimiz vardı bizim ya. Neydi?
Kurtlar sofrası.
En yukarıdaki ne lan? Cem söyle at ayı. Ne ama?
<laughs>
Bu ne lan?
Sen de videomuz.
Oo. Oo.
<laughs>
Oğlum burada soluk vermişim ama.
Oo. <laughs> Oğlum bir anda geliyor ya.
Şöyle bir <laughs>
Dırıdık. Tık tık. Tık tık tık.
şöyle bir atlayalım. <laughs>
Garbarius'un yeni bölümüne arkadaşlar, ben Cem.
Oo.
Bugün Hopcraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz.
<laughs> Oğlum bu ne alaka?
Oğlum bu nasıl remix ama?
Ne oluyor ama?
Oo.
Wolverine geçen.
Oo.
Şöyle atlayalım.
Oğlum bu ne ya?
Allah şöyle bir atlayalım.
Böyle bir adam. Ah.
E, ETS mi oynasak ya?
Kanka ben bunu sabah kalkma ezan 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 ama
<laughs> Sabah kalkmaya ezan. E T S mi oynasak ya?
kumandam yok ya. Kumanda bozuk.
Siktir et, bende var mı amına?
Var.
Hayır. <laughs> Telefondan mı oynayayım?
Ne demek? Kanka gel Lego Marvel Super Heroes iki bin doksan sekiz oynayalım.
Ya başladın ya.
<laughs> Ama güzeldi lan o. Hikayesi çok sarıyor cidden.
Canım şöyle at.